Daha ufak nüansları bir de Anıl Sural'dan dinlemeye çalışalım. Bir Anıl Sural'a gidelim. A B D gündemini bir de kendisinden dinleyelim.
Amerika Birleşik Devletleri'nde koronavirüs vakalarında ciddi artışlar var. A B D'de yüz doksan bin üzerinde pozitif vaka var. dört bin üzerinde kişi ise hayatını kaybetti. Bununla birlikte A B D ölü sayısında Çin'i geçti. Biz de gelişmeleri takip ediyoruz. Her saat yüzlerce yeni vaka geliyor. Maalesef A B D'de koronavirüs durdurulamıyor. A B D Başkanı Donald Trump dün Beyaz Saray'da yine basın mensuplarıyla bir araya geldi. Kurmaylarıyla birlikte iki saatin üzerinde, e, açıklama yaptılar. Aslında Donald Trump'ın Şubat ayının sonunda açıklamasına baktığımızda bu bir grip, e, normaldir şeklinde basit bir açıklaması vardı. Fakat dün baktığımızda hayat memat meselesi, e, yaşamda kalma, hayatta kalma mücadelesi şeklinde bir açıklaması var. A B D Başkanı Donald Trump daha önce söylediği yüz iki yüz bin arası, e, ölü bekliyoruz. Bunu yineledi. A B D'de önümüzdeki günlerde iki haftanın çok kritik olduğunu belirtti ve otuz gün içerisinde, e, herkesin evde kalması gerektiğini belirtti. Bizim içinde bulunduğumuz Başkan Washington ve karşı eyaletler Maryland ve Virginia'da kısmi sokağa çıkma yasağı getirildi. A B D'nin aslında otuz iki eyaletinde bu kısmi sokağa çıkma yasağı uygulanıyor. Tabii eğer bir market ihtiyacınız varsa ya da yürüyüş yapmak, kısa bir spor yapmak istiyorsunuz evinizin çevresinde, buna izin veriyorlar. Fakat onun dışında e, sokağa çıkamıyorsunuz. Polis sizi durdurup e, bazı eyaletlerde beş bin dolar ceza kesebilir. üç ayda e, hapis cezası var. Bunu e, A B D yakından takip ediyor. Çünkü olay çok ciddi rakamlara gelecek. Şu anki rakamlar yüz doksan binin üzerinde pozitif vaka. Sadece ölümler A B D Başkanı Donald Trump yüz ile iki yüz bin arasında diyor. Daha önce belirtmişti, iki milyon olacaktı bak, fakat biz bunun önüne geçtik şeklinde açıklama yaptı. New York tarafına baktığımızda New York'ta yetmiş altı bin pozitif vaka, bin beş yüz elli üzerinde ise hayatını kaybeden kişi var. dokuz bin yeni vaka son yirmi dört saatte görüldü. iki yüz on kişi ise son sadece yirmi dört saatte yaşamını yitirdi. New Jersey'de on dokuz bin pozitif vaka, iki yüz yetmiş kişi hayatını kaybetmiş. Üçüncü sırada ise Kaliforniya, on bin üzerinde pozitif vaka, yüz seksen kişi yaşamını yitirmiş. New York'ta seyyar hastaneler ve morglar oluşturuldu. Çünkü New York'ta çok ciddi boyutlara geldi. New York valisinin C N N'de çalışan kardeşinde de pozitif koronavirüs vakası görüldü. Bu da A B D gündemdeki ilk sıralardaki haberlerden, bunu size aktaralım.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri İkinci Dünya Savaşı'ndan daha beter bir tabloyla karşılayacağız şeklinde bir açıklama yaptı. Birleşmiş Milletler'de de yüz çalışanında pozitif koronavirüs vakasına rastlandığını New York Genel Merkezi'nde görüldüğünü belirtelim. New York polisinde de her otuz kişiden birinde pozitif koronavirüs vakası var. Bu bir asayiş sorunu mu yaratacak? Hem hastaneye gidenlere yardımcı oluyor polisler hem de asayişi sağlamaya çalışırken e, maalesef koronavirüse yakalanabiliyorlar. E, New York'ta ayrıca dokuz yüzün üzerinde mahkum koronavirüsten dolayı tahliye edildi. Diğer eyaletlerde de e, cezaevlerinde önlemlerin alınması bekleniyor. Ama dediğimiz gibi en başta rakamlar çok ciddi. Ee, bakalım e, Donald Trump'ın yeni önlemleri gelecek mi? Çünkü Amerikan medyası çok ciddi olmayan önlemler şeklinde eleştiriyor. E, biz de ilerleyen zamanlarda e, bu görüşlerimizi bununla ilgili aktaracağız. Son olarak şunu söyleyelim. A B D Başkanı Donald Trump ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dün bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Sürpriz bir telefon görüşmesiydi. E, iki lider e, Suriye, Libya ve bölgesel konuları görüştü. E, ayrıca Beyaz Saray'a baktığımızda koronavirüs salgınında iki liderin görüştüğünü öğrenebiliriz. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada hem A B D'de alınan önlemleri, rakamları hem de Türkiye'den Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan son rakamları ve alınan önlemleri paylaştı. İki lider tecrübelerini paylaştı koronavirüsle ilgili nasıl önlem alırız? Dünyada iki ülke nerede ve bundan sonra koronavirüsün yayılmasını iki ülkede nasıl önleyebilir şeklinde fikir alışverişinde bulunduğunu söyleyebiliriz. Başkent Washington'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Yeni gelişmeler oldukça biz de sizlere aktarıyor olacağız.
Evet, Anıl Sural'a çok teşekkür ederim. Değerli yorumlarını aldık. A B D gündemine dair son gelişmeleri bizlere aktardı detaylı bir şekilde. Dediğimiz gibi A B D tarafında vaka sayısında ciddi artışlar, e, seyyar morglar konuşuluyor. E, A B D'de bilanço sanki daha da büyüyecek gibi duruyor. Diyelim bu şekilde detayları A B D, e, A B D gelişmelerini